Hoş geldin. Gelsene.
Hoş bulduk. Hoş bulduk da bana çalışacağımızı söyledin. Niye evine çağırdın beni?
Burası benim hem evim hem ofisim. Tasarım planları ile ilgili bütün malzemeler de burada. Hem sen benden ders almak istemiyor muydun? Ne o? Dersten kaytarmaya mı çalışıyorsunuz yoksa Nehir Hanım?
Ama yine de burası senin bekar evin.
Evet, aynı zamanda evim. Ne o? Niye heyecanlandın bu kadar?
Uzak dur benden. Sen benden kaç defa yumruk yediğini unuttun galiba.
Tamam. Tamam dövme. Dövme. Bu kadar maymunluk yeter. Hadi geç.
Evin güzelmiş bu arada. Bu Dilara'nın babası Sencer Bey değil mi? Neden topladın bu makaleleri?
Öncelikle benimle düzgün konuşmayı öğreneceksin.
Nasıl yani?
Bana ustam diyeceksin.
Tamam usta.
İşte bu yüzden gaz buradan çıkıp basıncın az olduğu yerde toplanır. Suyun olmayıp gazın olduğu bu duruma cavitation denir.
Pervane ve türbinlerin yıpranıp ömrünün kısalmasının nedeni de bu değil mi?
Sen nereden biliyorsun bunu?
Hava kabarcıkları şişip patlayınca yüksek basınçtan dolayı yüzeyi yıpratıyor.
Bak sen. Demek o güzel boynunuzun üstünde taşıdığınız şey süs değilmiş. Kafanın içinde gerçekten çalışan bir beyin var ve sen de bunu gayet iyi kullanabiliyorsun. Akıllı kız seni.
Mümkünse fiziksel temas kurmayalım usta.
Hadi ama doğruyu söyle. Senin de hoşuna gidiyor bu.
Yine dayak istiyorsun sen.
Bak bir laf vardır. Öğrenciler öğretmenlerinin gölgesine bile basamaz derler.
Bu lafı ilk defa senden duyuyorum. Sana öyle bir vururum ki yumruğumun gölgesini bile fark edemezsin.